Döndüm abi. Evet, dinliyorum.
Abi Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olsun, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Te- Tayyip Erdoğan olmasın da kim olursa olsun.
Diyorsun.
Evet.
Neden abi?
E, ülkenin halini görmüyor musunuz?
Ne var abi halinde ülkenin?
E, pazarı, sokağı, esnafı bir dolaşın. Esnaf size anlatacak ne olduğunu.
Her şey çok mu pahalı?
Vallahi şu anda yani pahalılıktan öte insanlar alım gücü yok. Yok yani.
Eyvallah.
Tamam.
O zaman sen seçimlerde oyunu Mansur Yavaş'a vereceksin eğer Mansur Yavaş aday olursa.
Ya Mansur Yavaş'ın dışında kim olursa olsun ona vereceğim.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim. Abi seçimlerde kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Bu millete hayırlı olan olsun ama önce Allah korkusu olsun. Eline kitap alıp da yola çıkmasın. Yarı yolda bırakmasın kitabı. Bizim için bu kafi. Yatırımı geleceğe yapsınlar. Yatırımı geleceğe yapmadığın sürece memleket batmaya mahkumdur. Allah yolundan ayrılmasın ama Allah'ı dilinden düşürmesin.
Senin gönlünden kim geçiyor abi?
İnsanlara benim ben her daim Büyük Birlik Partisi'nin bir üyesiydim. Mantık olarak, dünyaya bakış açısı olarak ama şu an içinde maalesef ve maalesef sevsem sevmesem de Recep Tayyip Erdoğan bir sistem yakaladı. Bu sistem üzerinde devam ettiği sürece biz başımız dik, bayrağımız yukarıda, ezanımız gönderde olur abi. Ama şu an itibariyle en iyisi Recep Tayyip Erdoğan. Şu an maalesef, maalesef kötü olduğu için demiyorum. Bir geçiş yolu, bir geçiş dönemi olduğu için
Abi ne geçiş dönemi artık? Kaç sene olmuş?
geçiş dönemlerinin senesi zamanı olmaz. Ta ki konjektür yerini bulana kadar. Yapacağınız hamleler karşı taraftan herhangi bir risk aldırtmayacaksa en küçük hamle en doğru hamledir.
Peki abi e, yirmi Aralık'ta e,
on yedi yirmi.
doğru hamle mi yaptı on sekiz liradan doları e, on bir liraya düşürerek?
Şimdi şöyle bizim
Önce çıkmasına izin verildi, sonra on bir liraya düştü dolar. Kimler kâr etti, kimler zarar etti?
şimdi
Küçük yatırımcı zarar etti, büyük yatırımcı kâr etti.
evet. Şimdi devletin çalışma sistemini bilirsek, devletin çalışma sistemini halkı zengin hale getirmesi için devletin fakir olması lazım. Şu anki sistem, ekonomi sistemi, devletin zenginliği, fakirin halklığı. Eğer halkın zengin olması için bundan seksen beş yıl önceki atalarımız gibi ekmeği bulamayanlar, biz şu an cebimiz, bakın kılık kıyafet. Bizden sonraki nesil çok daha iyi yerlere gelebilmesi için bizim sıkıntı çekmemiz lazım. Atalarımızın gibi. Ama biz atalarımız gibi savaşa gitmeyeceğiz.
Bunu
Sıkıntıyı kim çekiyor baba? Halk çekiyor.
başka kim çekecek zaten abi? Halk.
Niye abi? Onlar da çeksin o zaman.
Bakın, bakın sıkıntının şöyle, şöyle bakın.
Yani milletvekilleri de çeksin, hükümet de çeksin. Siyasi partiler de çeksin abi.
Tabii ki ha, bakın doğru yolda gittiğiniz sürece ne kadar yavaş gittiğinizin hiçbir önemi yok.
Neden halk çekiyor?
Yeter ki doğru yolda gidin. Şu an biz yüz yirmi yıl önce atalarımız ekmek bulamıyordu. Bu ayrı.
Yani hangi çağda yaşıyoruz artık?
Bakın, bakın. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Bu an, bu zamanınki, bu zamanın çağı, bu zamanın çağı bize diyor ki her şey yavaş, istikrarlı bir şekilde ilerleyecek.
Onu anlat artık.
Serzenişli, canımız yanacak. Biz bu yola girdik, geri dönmeye hakkımız yok. Niçin? Sizin torununuz, sizin çocuğunuz çok daha rahat yaşayabilmesi için bir şey lazım. Yara çekmemiz lazım.
Abi bak, fedakarlığı vatandaş yapıyor. Onu ben az, onu azmedemiyorum.
Ya sizin söyle, sizin söylediğiniz kısım çok az bir, ya seksen altı, seksen
Yani
Eski solcular, sağcılar yok.
altı, seksen altı,
ne diyorsun abi sen?
Yani yetmişlerdeki arkadaş onu demek istiyor.
seksen altı
yetmişlerdeki solcular, e, devrimciler yok. Yani şu andaki e, e, faşist diyorlar ya, faşizm.
Evet.
Saf faşizm ayrı bir tokat vuruyor vatandaşa. Soldaki biz halkların kardeşiyiz diyen insanlar da halkın içinde yoklar yani. Şu an partilerin ismine bakın. Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyetçiler mi başta sizce gerçek? Değil. Yani ondan e, nasıl söyleyeyim? E, din de böyle hani e, dünya meta, hani bunu e, rant, para, e, paraya takas etmeyin demiş yaratıcı mesela. E, solcular da öyle. Şimdi Lenin'i savunan var. Atatürk'ü kötüleyen solcular var. Solcular da kendi aralarında dörde beşe e, ayrılmış durumda.
O yani.
Yani sadece e, hani nedir Türk, Türklük? Tek tanrı inancı var mıdır? Vardır. Şu andaki solcularda tanrı inancı var mı? E, kısmi olarak yok yani.
Nasıl kısmı?
monoteizm zaten
Yok yani.
Hepsinde var ya, olur mu öyle yok.
şöyle,
Yalan söylüyor.
Hepsinde var diye bir şey yok.
şöyle bakın. Bir, bir, ya muhakkak oluyor, oluyor.
Var çoğunda var hemşerim, yalan söylüyor. Ya öyle bir öyle bir dünya şimdi bak bak. Arkadaşımız sallıyor. Bütün herkes inancı birdir. Allah'ın bir olduğunu bütün solcular da bilir, sağcılar da bilir. Peygamberin Allah'ın bir, peygamberin hak olduğunu en son çıkan Kur'an-ı Kerim'de bunu herkes inanıyor. Bunu de ya deist, deist hem deist her deist sen boş ver.
Deist yok mu yani? Var mı yok mu kardeşim?
Sakin, ses, bağır, bağırmaya.
Hayır bir dakika. O bağırıyor, arkadaş bağırıyor.
Bakın, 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 bakın.
Deist var mı, ateist var mı yok mu?
Bir dakika, bir dakika.
Ya ateist her tarafta var.
Cevap vermiyorsun kardeşim.
Ya ateist her tarafta var hemşerim.
Şu anda var mı yok mu onun cevabını ver.
Bağır. Abi sakin.
Ya şu an olsa ne yapacağız?
Abi
Siz
Ateist olsa.
bakın, bakın.
münakaşa yaparsınız ancak.
M- münakaşa değil. Senin konuştun.
Münakaşa yapıyorsun kardeşim.
Bağırma.
Münakaşa değil.
Sesinizi yükseltmeniz, sesinizi yükseltmeniz haklı olduğunuz anlamına gelmez.
Arkadaşı dinle.
Ama şunu söylüyoruz. Devletin devamlılığı, halkın bakiliği için maalesef her kesimden zengini, fakiri, güzeli, çirkini biraz zarar görmek zorunda.
Biraz zarar görmeden refaha çıkanlar boyunduruk altındadır. Biz, yani dolar yirmi lira olmuş demek ki dimdikiz. Dolar beş lira olmuş demek ki kelepçelenmişiz. Bu mantık bizim için şu an doğru olabilir. İlerleyen dönemlerde çok yanlış bir şey olabilir. Ama anlatılmak istenen, eğer hala bayrağımızda ay yıldız varsa bunun hala orada durabilmesi için atalarımız nasıl acı çekti, nasıl çarıkla savaş kazandı, nasıl savaşla... Şimdi biz çarıksız gidiyoruz. Elimizde silahımız var. Artık boyunduruk altında değiliz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Yaşasın Tayyip.
Ne diyorsun abi? Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Tayyip'e. Tayyip'e.
Neden abi? Abi neden?
Neden, nedeni sana soruyorum.
Öyle yapma, nedenini söyle.
Ben sana soruyorum neden sen?
Abi ben soruyorum.
Sen bana soruyorsun.
Ben,
Ben de sana soruyorum. Ben de Tayyip diyorum.
Ben de nedenini soruyorum, söylemiyorum.
Abi ben söyleyeyim abi.
Merhaba.
Ben söyleyeyim abi.
Söyle baba. Gel abi. Abi kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsun?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Şu anda abi kimse yani Cumhurbaşkanlığına aday olmasın bence. Kemal Kılıçdaroğlu da aynı. Recep Tayyip Erdoğan da aynı. Yani kimseyi başkan olarak görmüyorum ben. Kimseden olmaz.
E olacak ama biri.
Ya olursa da
Olacak abi, Mansur Yavaş mı istiyor?
İmamoğlu olsun.
Ekrem, Ekrem İmamoğlu mu istiyor?
İmamoğlu.
Mustafa Çocuklar sulandırmayın.
Mansur Yavaş abi. Daha iyi yani.
Eyvallah baba, sağ ol.
Tayyip, Tayyip'e göre daha iyi yani.
Eyvallah, Sağ ol, teşekkür ederim.
en azından.
Mansur Yavaş daha iyi
Egenet yazıyor abi.
Neresi abi?
Egenet değil. Bak yazıyor.
Egenet
Şu an canlı mı abi?
Abi kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Abi, abi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmasın da kim olursa olsun.
Abi, kim olsun biliyor musun?
Sırayla tek tek alacağım. Neden abi?
Abi ekonomi nasıl? Abi <laughs> yani ekonomiyi ağlattı adam. Daha ne yani? Daha ne? Götümüze gidecek donumuz yok abi.
Sen ne diyorsun abisi?
Abi ben kimseye oy vermek istemiyorum. Kimse olmasın belediye Cumhurbaşkanı.
Ya mazot olmuş, mazot olmuş yirmi üç lira.
Olmasın abi, ben istemiyorum.
Olmasın ne demek? Olacak bir kişi.
Kim olsun o zaman? Medet kim olsun?
Bir şeysin ya.
Bak mazot olmuş abi, mazot olmuş yirmi üç lira. Bak.
Kim olsun biliyor musun? Fatih, Fatih Sultan Mehmet olsun dayıcım.
Abi
Çıkartın gelsin şeriat.
Abi.
Şeriat gelsin.
Abi ver Sabri Sarıoğlu olsun.
kafa keselim.
Sabri Sarıoğlu herkesten daha iyi yönetir valla. Bak ekonomi, ben okula gidemiyorum ya. Valla bizim okul tepede, ben yürüyerek gidiyorum okula.
Kent karta para yok.
Hani gidemiyordun?
He?
Hani gidemiyordun?
İşte yürüyerek gidiyorum anca. Sabah öyle sahur gibi kalkıyorum. Okula kadar yetişebilirsem artık.
Oo, çok fena. Sen neden abisi?
Artık gidiyorum izin kağıdı.
Abi bana kalsa hani TikTokçu dayı var ya, Mustafa Sarıgül. Bana kalsa o olsun. Hem affı çıkartacak hem öyle bir şey yapacak. Affet Türkiye.
Mansur Yavaş olsun abi.
Ben bir konuşabilir miyim?
Mansur Yavaş.
Abi dolar olmuş on beş on altı lira, almış başını gidiyor.
Hemen göstereyim doları birader.
Bak bir dakika. Mazot olmuş yirmi üç lira. Bu adam daha ülkede ne yapacak? Abi gitsin ya. iki bin altıda iki bin yedide geldi bu adam, hala bu, baş, bu ülkenin başında. Ya git artık ya.
Değişsin mi diyorsun yani?
Bıktık. Değişsin ya, bir gitsin.
Ya. Sen neden abisi?
Değişsin abi ya.
Abi valla Ekrem İmamoğlu olsun ya. Çünkü o halkın içinden gelme bir insan. Yani adama bakıyoruz abi. Böyle halkın içinde geziyor, pazarlarda dolaşıyor, her yeri geziyor. Yani gençlerin halinden o anlıyor bir tek. Abi valla yani o olsun, Tayyip gitsin başımızdan. Kim oluyorsa olsun abi, biz bu yaşta yani paranın şeyin lafını yapıyoruz abi. Para cebimizde yok. Yani onları bu yaşta yapmamamız lazımdı abi.
Abi çalışandım. Ben on yaşından beri.
Ben olayım abi. Cumhurbaşkanı ben olayım abi.
Ülkeyi daha mı yönetirsin?
Ben çok iyi yönetirim abi, ciddi söylüyorum.
Evet abi.
Bana kalsın illegal düzen gelsin. İllegal olsun dayı bu hayat.
Şaka yapıyorum.
Cumhurbaşkanı Adem Gökçe olsun. Adem Gökçe.
O kim ya?
Abi bir tane şey arkadaş ya abi. Yemin ediyorum ekonomist çok iyi. Adam e, her her yere iki lira eksik gidiyor. Diyor ben de iki lira eksik, Allah çarpsın falan diyor.
Telefonu çıkar.
Vallahi telefonumu çıkartayım abi.
Telefonu çıkar.
Abi bu telefon ben yolda buldum.
Telefonu çıkar.
Yolda buldum, çaldım dedim inşallah şikayet etmezler.
Abi ben çıkartayım mı?
Çaldım onu, bulurlarsa polis beni alacak.
Bak arkaya bak. Yaptıramıyorum. Yaptıramıyorum abi. Para yok. Para yok para. Arasını avru para yok.
Merhaba bey, görmek istersiniz Cumhurbaşkanı.
Ben eee, Ma- Mansur Yavaş'ı görmek isterim.
Neden abi?
Çünkü çünkü artık eee, bu işin şakası kalmadı. Yani şu an insanların durumu ortada. Yani artık bir lüksümüz yok bizim. Eee, her kesimden seçile, seçilebilecek bir başkan seçmemiz lazım. Yani her kesimin oy vereceği bir başkan olması lazım. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama Mansur, Mansur Yavaş'ı istiyorum ben. İstiyorum. Sağ olun çocuklar. İnşallah, inşallah eee, onu seçeriz. O gelir, onu seçeriz.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Abi kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsun?
Abi e, e, kimi mi?
Evet.
E, Millet İttifakı.
Mansur Yavaş.
Abi isim söyle, isim.
Ya isim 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 söylemeyeyim.
Mansur Yavaş abi.
E, evet o da o da olur, başkası da olur.
Yani ben isim üzerinden gitmek istiyorum da.
Fark etmez. E, Mansur Yavaş ve <laughs> Ekrem
Yani,
İmamoğlu.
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 İkisinden bir.
yani Millet İttifakı'nın adayı e, kim olsun yani?
Bir alkış burada.
Millet Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı diyorsun abi?
Ya abi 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 e, ben gönlümden ister partinin lideri olsun. Artık başka gençler gelsin oraya. Ya yani Cumhurbaşkanı partinin lideri olsun.
Ya, o, oraya daha genç insanlar gelsin. Yani Cumhurbaş, Cumhurbaşkanı olduğu zaman Millet İttifakı'nın şimdiki hazırladığı işe göre yani o siyasete dönemeyecek.
Partinin başına daha genç. Eyvallah.
yedi yıl olacak, siyasete dönemeyecek. Yani o orada sadece Cumhurbaşkanı olacak, başbakanlık sistemi gelecek.
Aynen. Evet, başkanlık sistemi.
Hı. Ha, başbakanlık sistemi.
Evet.
Ee, hı.
Parlamenter sistem.
Evet, parlamenter sistem.
Eyvallah baba, sağ ol.
Evet.
Nerede olarak görmek istersiniz abi?
Vallahi hiç yorum yok.
Neden abi?
Yorum yok ya.
Aklından kimse geçmiyor ama.
Hiç kimse geçmiyor.
Eyvallah.
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Onu uygun görüyorum. En iyi adam o.
Diyorsun.
Evet.
Peki aday olursa kazanır mı?
Kazanır. Yüzde yüz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.